Motorları maviliklere süreceğiz, güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz, güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz, güzel günler göreceğiz çocuklar. Motorları maviliklere süreceğiz. Çocuklar inanın, inanın.
Çevre ilden, ilçeden gelen örgüt liderlerime, katılan sevdalı partili arkadaşlarıma, gönüldaşlarıma, yoldaşlarıma, bize bugün bu kongrede renk veren bütün partililerime aramıza geldiğiniz için hoş geldiniz, teşekkür ederim arkadaşlar. Kayyum heyeti sürecinde bizlere genel merkezden, ilden önemli destekler oluşturan sevgili il başkanıma ve il yönetim kuruluma, il kadın kollarımıza ve orada gençlik örgütlenmesini oluşturan gençlerimize gönülden teşekkür ediyorum. Bir ay boyunca bizlere önemli bir görev verdiler. Bu konuda tasarruflarını olağanüstü kullanarak bizlere oluşturdukları için gönülden onlara da bir teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. İl başkanına huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Yerelde belediye başkanlığını dokuz ay iki gün oldu ve şu anda o alanda bizim siyasal hareketimizin, bizim inançlarımızın ve ne kadar doğru insanlar, ne kadar özelde kendi ruhunda, kendi yaşamında inançları olan insanlarız ki karşımızdaki ruhu İpsala'ya iktidar olarak getirdiler. Ama dokuz aydır bu şehir geçmişte ötelenmiş olabilir ama bu kadar da ötelenmedi. Bunu bilmenizi isterim. Bu memleketin, bu yurdun ve bizimle beraber yürüyen dört tane yiğit evladımızı işine son vererek kadrolu işçilerimizi işten attılar arkadaşlar. Bu irade Trakya'da ben bunu bütün belediye başkanı arkadaşlarımla görüşme yaptım. Bu arkadaşlarıma sordum geçmiş tarihte böyle bir şey var mı diye. Ama maalesef Trakya tarihine geçen bir A K P diktatöryası maalesef yukarıda da var ama yerelde de oluşturduğu insanımıza baskı, rejim üzerindeki bütün deneylerini oluşturan dört yiğit bizimle yürüyen evladımızı kadrolu olan bu işçilerimizi işten atmıştır. Bu konuda örgütlerime, önce kendime bir eleştiride bulunuyorum. DİSK'e teşekkür ediyorum, Devrimci İşçi Sendikaları Başkanlarına. O süreçte inanılmaz bir mücadele verdiler ve bu alanda gelip o arkadaşlarıma yiğit gibi sahip çıktılar. Ama biz Cumhuriyet Halk Partililer ne olur, ne olur Dayanışma ve paylaşım ruhunuzu yitirmeyin. Bugün sana, yarın bana arkadaşlar. Bu evlatlar belki bu, bunların içerisinde demokratik koşullarda bizim karşımızda olabilen arkadaşlarımız da var. Ama bunların evlatları vardı ve şu anda o arkadaşlar işsiz, açsız ve bizim partimize yıllarca hizmet etmiş arkadaşlar. Biz bu kardeşlerimize Edirne, İpsala gerçekten gönülden bir destek oluşturamadık. Onun için lütfen tekrar hatırlatmak istiyorum. Solun en büyük özelliği dayanışma ve paylaşım ruhudur. Bu özelliğimizi yitirmeden omuz omuza verdiğimiz mücadeleyi lütfen birlikte verdiğimiz bu mücadeleyi yüceltin ve büyütün büyüklerim, abilerim, arkadaşlarım. Bize kalan tek değer bu. Karşımızda tarihi yazan kapitalist ve faşist bir diktatöryel tavır var. Bunun karşısında tek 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 ama bizim kendi yüreğimiz var arkadaşlar. Sizsiniz. Sizlerin yüreği var, samimiyeti var. Bunu ortaya çıkarın, yalnızlaşmayın. Ne olur bu yerelde yaşadığımız biz biliyoruz. Dokuz aydır bu şehirde halkımız öteleniyor. Bize bu konuda sahip çıkın. İpsala'daki örgüde yeni ilçe başkanıma ve yönetime, bizlere, biz neferlere örgüt olarak, tüm bölgelerin örgütleri olarak dayanışmada destek verin. Sizler artık yerel iktidardasınız. Biz maalesef muhalefetteyiz İpsala'da. Sizin ruhunuza, sevginize ve dayanışmanıza bizlerin İpsala'da yaşayan yurttaşlar, partililer olarak, inanan sosyal demokrat ve solcular olarak sizin sevginize ve ruhunuza ihtiyacımız var. Bunu bilmenizi isterim arkadaşlar. Bir de Ankara süreci yaşadık. Biz bir ay içerisinde il başkanıma tekrar teşekkür ediyorum. İlçe başkanlarımızı toplayarak üç günlük bir Ankara ziyaretimiz oldu. Ankara'daki çalışmalarımız bence Edirne siyasetine yön verdi, katkı verdi. İl başkanıma ve ilçe başkanıma, burada olan herkese bu konuda gönülden teşekkür ediyorum. Edirne siyasetine katkı veren bir anlayışa müdahil oldular. Biz oraya gitmeden araçta ilçe başkanları, burada bunu deklare, deklare edebilirim. Eğer Edirne'de ön seçim olmayacaksa il başkanı ve ilçe başkanlarımızın ortak kararı, hepimiz istifa etme kararıyla Ankara'ya gittik. Bunu bilmenizi isteriz. Oktay Başkanı ve ilçe başkanlarıma demokratik koşulları oluşturdukları için gönülden teşekkür ediyorum. Onlara da bir kocaman alkış istiyorum arkadaşlar. Ankara'da gördüğüm samimi bir dileğimi söyleyeyim. Orada da yalnızlık. Orada da yalnızlık gördüm üç günün sonunda. Bu kadar gönüllü, bu kadar iyi, bu kadar hoşgörülü, ülkesini, vatanını, namusunla mücadeleye katan bu kadar sevgi dolu insanlarımız var.
ama yalnız. Çok kalabalık ama yalnız. Ne olur? Orada da onu gördüm. Üç günün özeti çok iyi. Genel Başkanım dünyalar tatlısı bir melek insan. Ruhuyla, sevgisiyle, hoşgörüsüyle. Ben kendisine şöyle bir söylemde, arkadaşlarım hatırlayacak, böyle şöyle bir söylemde bulundum. İpsala'mıza geldiğinde yedi veya sekizinci günü Genel Başkandı benim genel başkanım. Otobüs buraya yanaştığında yağmurlu bir gündü. Biz onu Balabancık'ta karşıladık. Ben gerçek inanan solcular olarak, gerçek sosyal demokratlar olarak o alanda bu halkın, İpsala'da yaşayan tüm politize olmuş apolitik halkın tamamını gördüm arkadaşlar. Kemal Değil, de, pardon Kemal Değirmendere'yi, onun da güzel oldu. Sevgili Genel Başkanımız o alana girdiğinde bu ülkede devrim oluyor diye kendi yüreğimde çırpıntı yaşadım. Ne olur Genel Başkanıma da şunu dedim. Bu kıvılcımı yakın artık. Memleketin bu halinde bu kıvılcımı yakamıyorsak kesinlikle sorun bizde arkadaşlar. Bu kıvılcım toplum borç içinde, borç batağında, sıkıntı içinde, herkesin derdi var. Biz bu kıvılcımı yakamıyorsak bu ülkede sorun bizde de biraz var. Bunu da bilmenizi isterim. Ankara çalışıyor, üretiyor, programını oluşturuyor. Zaten Perşembe günü Edirne'mizde yaptığı toplantıda Genel Başkanımız çok nefis özetledi bizi. Ne olur biz birbirimizle çekişmeyelim artık. Birbirimizi ötelemeyelim. Birbirimizden fayda var, dostluk var, enerji var, sevgi var. Biz birbirimize lazımız. Lütfen artık bu dayanışma ruhunu tekrar ortaya çıkarın. Gelen süreç, konuşarak sizleri böyle çok uzun süre, zaten konuşmalarımız az olduğu için biraz uzat, uzatabilirim, beni affedin. Gelen süreç Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin on beş yılında Haziran ayında iktidarı olmalı arkadaşlar. Ben çocuklarıma bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını göstermek, yaşatmak ve onlara bu sevgiyle, bu ruhla, bu kadar ahlaklı, namuslu, düzgün insanların siyasetinin artık bu ülkede iktidar olduğunu göstermek istiyorum. Eminim siz de istiyorsunuz. Sizler de bu konudaki sevginizi, partinizi iktidara taşımak istiyorsunuz. Ama halkımız bize inanmalı, samimiyetimize, bizim ruhumuza, bizim onlara bu ülkede yöneteceğimizi, onların sosyal refahına, inanışlarına dokunmadan hayatlarına katkı vereceğimize inanması lazım. Cumhuriyet Halk Partisi genel merkezi projeler üretiyor ama biz bunu köyümüze, kentimize, partidaşlarımıza, sevdalarımıza sağlıklı bir şekilde ulaştıramıyoruz. Lütfen iki bin on beşte Genel Başkanımın da dediği gibi Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını özlemle altmış yıldır arayan bu insanlar, ben ölmeden Cumhuriyet Halk Partisi'nin iki bin on beşte iktidarını istiyorum arkadaşlar. Sizler de istiyor musunuz?
Alkışınız o kadar güçlü geldi ki Ankara'dakiler duymalı. Daha yürekten arkadaşlar, istiyor musunuz? Teşekkür ederim. Lütfen, lütfen inananlar artık sahneye çıksın. Siyah sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. İnananlar artık rolünü oynasın. İnananlar, bu ülkeyi sevenler, gerçek yürek, yürekli dostlar artık tribünde değil sah sahada top oynamaya başlasın. Gerçek gönüldaşlar, lütfen artık mücadelenizi eskisi gibi, burada hepimiz orta yaşın üstündeyiz, gençlerimiz yok, bizi terk etti. Eskisi gibi siz biliyorsunuz oyunu, burada oturan bütün kadro, herkes biliyor bu oyunu ama kenarda duruyor. Ricamı anlayın bir kardeşiniz olarak. Ben tüm kalbimle iki bin on beşte Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olacağını düşünüyorum. Ama bunun benden önce Cenan Tetik'ten geçtiğini biliyorum. Benden. Ben çevreme dokunmazsam, hayatımı, politik hayatımı o alanda gerekli müdahil olarak yapamazsam, Kemal Kılıçdaroğlu, M Y K, Parti Meclisi, sizler, il, gençlik örgütleri ne yapsın? Hepimiz birey olarak bu konuda ne olur? Ne olur ülkem adına? Kurtuluş Savaşı'ndan tehlikeli günlerden geçiyor. Ülkenin nereye gittiğini hepiniz biliyorsunuz, hepimiz biliyoruz ama müdahil olma zamanı iki bin on beş. Gelin arkadaşlar, önümüzdeki dönemde milletvekili seçimlerimiz var. Bizi orada yiğit gibi temsil edecek insanları hep beraber ön seçimde seçeceğiz. Ama biz kendi ruhumuzda yerelde iktidar olan bölgeler bizlere, bizler onlara yürek koyarak bu ülke satına Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını taşımalıyız arkadaşlar. Bu konuda dileğim, çocuklarımın gözüne baktığımda bu ülkede Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarını görmek istiyorum arkadaşlar. Sizler de eminim bunu istiyorum. Aramızda üzerimde olağanüstü emeği olan iki tane abim var. Onları bugün buraya davet ettim özellikle. Bu abilerim partimiz İpsala'da kurulduğunda Sosyal Demokrat Halkçı Parti, Cumhuriyet Halk Partisi, Halkçı Parti. Ben politikayı öğrenmeye çalıştığımda bu partinin neferleriydi arkadaşlar. En az Mustafa Kemal kadar onlar eski, en az bu partiye hayatı boyunca, ömür boyunca hizmet etmiş insanlar. Onlara bulundukları yerden, yüreğinizden kocaman bir alkış istiyorum. Latif Şenkal abi.
Helal olsun Latif abi. Latif abi gönülden teşekkür ederim. Yurtseverliğine, bu ülke sevdana, Mustafa Kemal'e olan sadakatine, Türkiye Cumhuriyeti'nin bayrağına verdiğin sadakat için ölümüne teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Var ol, birkaç kelime konuşabilir miyim?
Oradan konuşabilirsin.
Buradan konuşayım, tamam. Değerli kardeşlerim, saygıdeğer büyüklerim. Öncelikle bu konuşmayı veren kişilere ve hepinize saygı ve sevgiler sunuyorum. Kardeşlerim, bizlere bu güzel günleri bırakan, üstümüzde dalgalanan bu şanlı bayrağı, üstünde yaşadığımız bu cennet vatanı, bu cennet vatan toprakları üstünde okunan mübarek Kur'an ve ezanları bizlere bırakan, emanet eden, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını saygı ve minnetle
Çok teşekkür ederim Latif abi. Gönülden bir alkış. Sağ olasın. Benim sevgili komşum, hayatımın her alanında nezaketiyle, hoşgörüsüyle, gülümsemesiyle, sevgisiyle ömrünü bu partiye, Sosyal Demokrat Halkçı Parti'den, Halkçı Parti'den ve Cumhuriyet Halk Parti'den veren sevgili Erhan Durak abim burada. Ona da bir gönülden alkış istiyorum. Nerede Erhan abi? Dayanamadım. Teşekkür ederiz kendisine. Erhan abinin sağlık sorunları var. Belki dayanamadı. Bizler Cumhuriyet Halk Partisi İpsala Örgütü olarak bu süreyi tamamlayarak, sonlandırarak sizlere sağlıklı bir süreci tamamlayarak getirmek ve bu mücadeleyi tavrı büyütmek istiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inanan insanlar partisini kendi çıkarlarının ötesinde tutan anlayış büyüterek götürecektir. Ben kayyum heyetime bundan sonraki siyasi hayatımı nefer olarak bu partinin benim üzerimden politika yapılmasına izin vermeyeceğim. Ben Cenan Tetik olarak sadece Cumhuriyet Halk Partisi üyesi olarak önümüzdeki süreci tamamlayacağım. Bana ne görev varsa her konuda nefer olmaya hazırım. Bunu bilmenizi isterim. Teşekkür ederim. Hayırlı kongreler, kolay gelsin herkese arkadaşlar. Teşekkür ederim. Kayyum heyeti arkadaşlarıma da gönülden teşekkür ediyorum. Buyurun.